Ben Profesyonel Disiplin Kurulu'na bir teklifte bulunmak istiyorum. Abdülkerim Bardakçı'yı affettiler. Cezaya yer yok dediler. Bokunu çıkarsınlar. Bizim Osayi Samuel'e 4 maç ceza versinler. Al sana fantezi. Ya da bak. Profesyonel Disiplin Kurulu'nu tekrardan göreve davet ediyorum. Geçen seneden beri kart görmeyen, cezalı olmayan, olması gereken bir kamyon maç var iken cezalı olmayan, en masum halinde de sarı kart gören Torreira'ya Mourinho ile aynı kartı gördükleri için ekstradan bir maç daha ceza versinler Torreira'ya. Ayıp. Mourinho ile aynı kartı görmemesi lazım.